Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesiyle ilgili detayları konuşmaya başlamıştık. Ama çok merak edilen başlık var. Ee, başvurular bugün başlıyor. Oradan başlayalım, bir anlatalım ne olacak diye Faruk abi grafikler eşliğinde onları da hazırladık. Ee, ekrana taşıyacağız. Şimdi önce bugün, hadi öyle başlayalım.
Kimler başvuracak? Kim başvuracak?
Tamam, kim başvuracak?
Tamam. Evet. Ee, bir kere on sekiz yaşını doldurmuş herkes başvurabilecek.
Tamam.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacaksınız. Hatta burada bir yerde şöyle bir şey de koymuşlar. Ee, on yıllık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı yeterli.
on yıllık.
E, on yıl.
Tamam.
E, dolayısıyla üzerinde bir e, konut tapusu yirmi dört Ekim itibariyle olmayacak.
Hı.
Niye yirmi dört Ekim? Çünkü yirmi dört Ekim'de duyuruldu bu proje. Ee, hani şu hile yapılmasın diye işte yirmi beş Ekim'de benim üzerimde bir tapu vardı, sana devrettim, hop tapum yok. Öyle bir şey yok. O hilelere gerek yok.
Yapılmazdı oysa. Niye yaptılar?
Yapmayalım.
Yapılmazdı öyle bir şey.
Yapılmaz. <laughs> Bu projenin asıl amacı ilk kez ev sahibi olmasını sağlamak vatandaşın. Sabit gelirli, dar gelirli vatandaş ev sahibi olsun. Amaç bu. Yoksa üzerinde beş tane, on tane bilmem ne evi olanlar ev sahibi olsun değil.
Evet. Peki.
Kirada e, sıkıntı çeken vatandaş kendi evine otursun.
Evet.
Çünkü kiralık kısmı da var, onu da konuşacağız.
Peki şimdi ben söylediğiniz bu kriterlere uydum. Ee, bugün başvuru başladı. Kimlik no, e, numaramdaki son rakamda sıfır. Bugün ben başvurabiliyorum.
Bugün evet E-Devlet,
Ben şimdi nereye gidiyorum ya da nereden başvuruyorum? Başvururken elimde neler olsun?
eğer kimlik numaranızın son rakamı sıfırsa E-Devlet'ten başvurabilirsin.
Tamam.
Değilse e, bu işte bahsedilen kamu bankalarına, anlaşmalı bankalara zaten internette var.
E-Devlet, ya sıfır ama E-Devlet'te kullanamıyorum. Kalktım kamu bankasına gittim.
Evet.
Yanımda ne olsun?
Gittiniz. Te, şey kimliğim, kimliğiniz olsun yeterli zaten.
Kimliğim olsun. Tamam.
Başvurunuzu orada alacaklar.
Bir para ödeyecek miyim başvuru için?
Hayır. Teşekkür edip gönderecekler sizi.
Tamam.
Belki bir başvuru numarası vesaire işte öyle bir belgede alabilirsiniz. Dolayısıyla bugün başvurular başlamış oldu. Ben gidemiyorum bankaya, edemiyorum, vaktim de yok diyorsanız E-Devlet'ten çok kolay bir şekilde E-Devlet'inize girin. Zaten o sekme açılıyor.
Hı hı.
beş yüz bin sosyal konut sekmesi, oraya girip başvurunuzu yapıyorsunuz. Zaten E-Devlet'ten başvururken size T C şu bu sorulmuyor. Zaten siz kendi E-Devlet'inizden başvurduğunuz için sıfırsa zaten başvurunuzu kabul ediyor. Değilse yarından sonra beş gün boyunca e, T C kimlik numarasının son rakamına göre başvuruyorsunuz. on beş Kasım'dan sonra ise T C kimlik numarasının son rakamının önemi kalmıyor. İsteyen herkes başvurur.
Bu biraz yoğunluğu azaltmak şeyi sağ.
Evet.
Bu şey değil yani, ben sıfırım, önce başvurdum, benim imkan şeyim daha yüksek, şansım
Şimdi değil değil öyle bir şey yok. Zaten on dokuz Aralık'a kadar bütün başvurular alınıp herkes kuraya eşit şekilde girecek. Şu akıllara gelmesin, bugün başvuramadım, sıfırdı benim son rakamım, geçti diye bir şey de yok.
geçti. Yok.
on dokuz Aralık'a kadar başvuru yapabilirsiniz.
O zaman ben araya gireyim, şurayı hızlı geçeyim. Şehit aileleri ve gazilere yüzde beş, engellilere yüzde beş, emeklilere yüzde yirmi, üç ve daha fazla çocuklu ailelere yüzde on, e, neyi okumadım?
Gençlere.
Yaşı on sekiz otuz arasında olan gençlere yüzde yirmi kontenjan ayrılmış durumda bu başvurular için. Yani sonuçlar için söylüyoruz bunu. Şimdi bu da cepte, tamam. Peki,
Şimdi bu tapu meselesinde çok soru soruluyor. Hı. Onu da söyleyeyim. Ee, şimdi bir kere e, kişisel olarak başvururken üzerinde bir tapu olmayacak.
tamam.
Yani eşinin olabilir ama senin olmayacak. İkincisi, gençler açısından e, söylediğim zaman on sekiz ile otuz yaş arasındaki gençler eğer başvuracaksa annesinin babasının üzerinde bir konut olmayacak. Dolayısıyla hani kendisine miras kalabilecek bir konut olmayacak.
Tamam.
Ama otuz yaşından sonra artık hani biraz daha genç kavramından çıkmış olduğu için de annesinin babasının konutu olsa da o kendi hayatını kuracağı için ona e, bu e, engel teşkil etmeyecek gibi.
Bu da biraz aynı evin içinde yaşayan çocukları olmasın gibi.
Evet.
Tamam.
Dolayısıyla burada tekrar başa döneyim. Amaç hiç evi olmayan insanların ev sahibi olması.
Bu söylediğiniz önemli. Bu bilinmiyordu çünkü soruluyor. on sekize kaç yaşına kadar?
otuz.
on sekiz otuz yaşına kadar anne babanın evi varsa başvuramaz.
Anne. Evet.
Ama otuz yaşından itibaren anne babanın da evi olsa, kendinin bir tapusu yoksa başvurabilir.
Doğru. Aynen.
Tamam.
Kesinlikle. Dolayısıyla e, bu tapu meselesi de bu şekilde.
Tamam.
E, dediğim gibi yirmi dört Ekim burada sınır. yirmi dört Ekim'den sonra bir hile yapılırsa o da ortaya çıkacak. E, öyle bir şeye de izin verilmiyor. yirmi dört Ekim'e bakılacak.
Peki şunu sorayım.
Şimdi
Ben başvurmaya gittim. Bir para da ödemedim. Başvurumu aldılar. E, hangi eve?
hayır, onlar henüz henüz değil.
Onlar yok.
Şu anda ön başvuru yapıyorsunuz.
Şu an sadece ismimi yazdırıyorum ben o listeye.
Doğru. İsmini yazdırıyorsun, sonra bu incelenecek. Senin hak sahibi olup olmadığını e, bakılacak.
Olup olmadım.
Sen yani e, işte ailende bir tapu varsa vesaire varsa genç insansın, e, o yüzden de e, o kabul edilmeyecek.
Hı hı.
Yani ön başvuru kabul edilirse, yani hak sahibi olduğun anlaşılırsa o zaman diyecekler ki gel bir beş bin lira yatır, bunu da geri iade etmek üzere kuraya katıl.
Tamam. Hı hı. Evet.
Kuraya katılacaksın, kurada çıkarsa zaten e, evini seçeceksin ve devam edeceksin.
O oradan sonraki aşama.
Evet.
Onu o zaman konuşuruz.
Ama çıkmazsa kurada o beş bin liran sana iade edilecek. Şimdi kurada çıktı. Fiyatlar ne?
Hı.
Evlerin fiyatları. İstanbul'da bir artı bir evin fiyatı bir milyon dokuz yüz elli bin lira. E, taksiti de yedi bin üç yüz on üç lira. Şu anda yedi bin liraya İstanbul'da kira yok.
Kiralık ev yok.
E, kira öder gibi iki yüz kırk ay ödeyeceksin. Şimdi bu bir milyon dokuz yüz elli bin liralık evin yüzde onunu peşin vereceksiniz. yüz doksan beş bin lira.
Tamam.
Sonra ayda yedi bin üç yüz lira ödeyerek o evin sahibi olacaksınız. Şimdi diyelim ki sizin yüz doksan beş bin liranız yok. Yani peşinatınız da yok yani.
Hı hı.
Çoğu dar gelirli insanlar.
O zaman size bir kredi de bu noktada kamu bakan, bankalarından sağlanacak.
Sağlanabilecek.
Anadolu'da aynı evin fiyatı bir milyon sekiz yüz bin lira.
Hı hı.
Orada da yüz seksen bin lira bir e, peşinat ve altı bin yedi yüz elli liradan başlayan taksitler olacak.
Peki o zaman şunu da e, geçmeyeyim. Memur ve emekli maaş artışında bazı senaryolar konuşuluyor. E, yeni bazı tahminler var. O da çok merak ediliyor. O başlığı da biraz e, konuşalım. Nedir bu tahminler? Neden e, yeni bir rakam açıklanmadı? Ne oluyor? Onu sorayım.
Şimdi <laughs> ha, ben zannettim şey bu e, taks, taksitler memur maaşıyla artacak mı diye.
Konu onu ben bölüm bölüm yarına bırakıyorum. Lütfen rica ederim.
Evet. <laughs> Tamam, e, emeklilere gelelim. E, şimdi biz
Şimdi çünkü konutu buraya kadar olacak kısmı anlattık.
tamam.
Bugün bu zaten. Sonra o kural sonrası.
E, şimdi şöyle, emekliler ve memurlar açısından baktığın zaman e, en önemli şey enflasyon.
Hı hı.
E, biz hep bütün hesaplamalarımızı yıl sonu enflasyonuna göre yapıyoruz. Dolayısıyla orada da e, bazı tahminler var. En önemli tahmin e, ilk başta orta vadeli programdan gelmişti, yüzde yirmi sekiz buçuk ama son ben sana e, bir süredir söylüyorum, e, Merkez Bankası'nın enflasyon raporunu bekleyelim diye yılın son enflasyon raporunu açıkladı. Orada da yüzde otuz bir ile otuz üç arasında bir aralık koydu Merkez Bankası. Yani otuz bir de olabilir, otuz üç de olabilir diye. Biz her ikisi için de bir hesaplama yapalım istersen.
Yapalım.
yüzde otuz bir olursa altı aylık enflasyon yüzde on iki nokta yirmi sekiz olacak.
Tamam.
otuz üç olursa altı aylık enflasyon yüzde on üç nokta doksan dokuz olacak, on dört olacak. Yani bu S S K Bağkur emeklisinin artış oranını gösteriyor. on iki yirmi sekiz, on üç doksan dokuz.
Hı hı.
Memurlar açısından yüzde otuz bir senaryosu tutarsa altı doksan üç puanlık bir e, ilave olacak.
Evet.
otuz üç olursa sekiz elli altılık bir ilave olacak. Yani enflasyon farkı. Dolayısıyla onların da artışı otuz birde yüzde on sekiz nokta yedi, e, otuz üçte yüzde yirmi nokta beş. Taban aylıkları da hızlıca söyleyeceğim.
Tamam.
En düşük emekli maaşı yüzde otuz birde on sekiz bin dokuz yüz elli dört lira, yüzde otuz üçte on dokuz bin iki yüz kırk üç lira olacak.
Tamam.
En düşük memur maaşı yüzde otuz birde altmış bin dokuz yüz kırk yedi lira, otuz üçte altmış bir bin sekiz yüz elli altı lira olacak. En düşük memur emekli maaşı otuz birde yirmi yedi bin dokuz yüz, otuz üçte yirmi sekiz bin üç yüz yirmi lira olacak.
Peki. Şimdi bu da önemli bir başlıktı. Geçelim hızlıca bir diğer başlığa.